Çocuklar, bu videoda Ü harfini öğreneceğiz. Büyük Ü, küçük Ü. Ü harfinin hecelerini okuyalım. Ü, L, Ül, Ü, K, Ük, Ü, N, Ün, Ü, M, Üm, Ü, T, Üt. Hecelerimizi tekrar edelim. Ül, ük, ün, üm, üt. Şimdi sayfanın altındaki heceleri okuyacağız. Bu hecelerde harfler yer değiştirmiş. Fark ettiyseniz. Evet, okuyalım. L, Ü, Lü, K, Ü, Kü, N, Ü, Nü, M, Ü, Mü, T, Ü, Tü. Aşağıdaki heceleri tekrar edelim. Lü, Kü, Nü, Mü, Tü. Tüm heceleri tekrar edelim. Ül, ük, ün, üm, üt, lü, kü, nü, mü, tü. Şimdi hecelerimizi hızlı bir şekilde tek tek okuyalım. Ül, ük, ün, üm, üt, lü, kü, nü, mü, tü. Hecelerimizi öğrendiğimize göre kelimelerimizi okuyalım. Ü, mi, t, ümit, ümit. Ü, tü, ütü. Ü, nal, ü, nal, ünal.
Tül, tül, tül. Ülkü, ülkü. Tülü, tülü, tülü. Ünlü, ünlü, ünlü. Tüket, tüket, tüket. Ü, tü, le, ütüle, ütüle. Okuma parçamızı okuyalım. Ü, tü, le, ül, kü, tü, lü, al, tüm, tü, lü, ü, tü, le, ülkü, e, tek, ü, tü, lü, o, nu, ü, tü, le, me, ü, nal, ü, tü, lü, tü, lü, tak. Bir sonraki videoda görüşürüz.